yirmi dört Aralık Salı akşamından Etv Haber Merkezi'nin hazırladığı ana haber bülteninden mutlu akşamlar. Manisa'ya, Türkiye ve dünyaya dair gündem maddelerini bulabileceğiniz tek haber bülteni başlıyor. Değerli izleyenlerimiz, Manisa'da Cumhuriyet Meydanı'nda yeni yıl panayırı aç- açıldı.
Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Şehzadeler Belediyesi'nin birlikte hazırladığı ve Manisa'da ilk kez kurulan Yeni Yıl Panayırı Cumhuriyet Meydanı'nda yüzlerce vatandaşın katılımıyla açıldı. C H P Manisa İl Başkanı İlksen Özalper ve Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay ile birlikte standları tek tek ziyaret eden, çocuklara hediyeler veren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, tüm Manisalıların yeni yılını kutlayarak, iki bin yirmi beş yılı sadece bir takvim değişikliği değil, aynı zamanda yeniliklerle dolu bir dönemin başlangıcı olacak, dedi.
Değerli Manisalılar, festivalleri birlikte güzel anılar biriktirmeyi özleyen kıymetli hemşerilerim, hepinize nice mutlu yıllar diliyorum. Yaklaşık bir yıl önce hem Ferdi Başkanım hem ben bir söz Manisalılar en iyisini hak ediyor dedik. Manisa festivaller kenti. Beraber güzel günleri hep birlikte kutlayacağımız bir kent olacak demiştik. İyi ki varsınız. İyi ki bu etkinliklerde bir aradayız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yeni yılın tüm insanlığa, ülkemize, Manisa'mıza ve şehzadelere barış, huzur ve sağlık getirmesini temenni ediyorum. Mutlu yıllar Manisa'm, mutlu yıllar şehzadeler.
otuz bir Mart'ta Manisa'da bambaşka bir bahar başlatan tüm güzel insanlar, iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. iki bin yirmi beş şimdiden hepimize sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. Hepinizi çok seviyoruz. Sağ olun.
Çok sevdiğim hemşerilerim, ben her yılbaşımı ailemle geçiririm. Siz de benim büyük ailemsiniz. Ben sizlerin her birini çok seviyorum. Çok seviyorum. Yeni yılımız kutlu olsun. Herkes çok mutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, huzur dolu bir iki bin yirmi beş hepinizin olsun.
İnşallah tüm duaların kabul olduğu, sağlığın hiçbir şekilde eksik olmadığı ve iki bin yirmi dörtteki bu değişimin iki bin yirmi beşte katlanarak Manisa'mdaki bir buçuk milyon insanı mutlu eden bu değişimi sağlayan sizlerle hep birlikte çok güzel bir yıl bizleri bekliyor. Ben sizlerle olmaktan çok mutluyum. Ben sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varız diyorum.
Şimdiden neşeli, bereketli, huzurlu bir yıl dileyelim hem Manisalılara hem Türkiye'ye hem de bütün dünyaya. Bu arada bugün değerli izleyenlerimiz yirmi dört Aralık. yirmi dört Aralık'ı yirmi beş Aralık'a bağlayan gece Hristiyan alemi için Noel olarak kutlanılan gündür ve yirmi beş Aralık da Hazreti İsa'nın doğum günü olarak kabul edilir Hristiyan aleminde. Yani e, bizleri izleyen e, Hristiyan kökü inanışına sahip değerli vatandaşlarımız varsa Noel'lerini tebrik ederiz kendilerinin. Bu arada dün de ifade etmiştim. Küçük bir hatırlatmayı bir daha geçelim. Adı üzerinde bakın bugün Hristiyan alemi için Noel. İyi dileklerimizle inançları gereğince kendilerini tebrik ederiz. otuz bir Aralık'ın yani yeni yılın yılbaşının herhangi bir dinle alakası yoktur. sekiz buçuk milyar insan için sekiz buçuk milyarın aynı anda ellerini açıp Tanrı'ya dua ettikleri eşsiz özel bir tarih döngüsüdür. Lütfen televizyonlarda, lütfen sokakta konuşurken cahilliğinizi ortaya dökmeyin Allah aşkına. İnsanları kutuplaştırmayın. Yok o din, yok bu din, yok şudur diye iki bin yirmi beş yılına giriyoruz artık. Eskide kalmış muhabbetler bunlar ve cahilce yapılan muhabbetler. Noel bugün Hristiyan alemi için. Kutlayan Müslüman var mı? İşte en fazla tebrik ediyoruz. Çünkü hani inancımız gereği bize ait olmayan bir şey ama mutlulukla insanlık adına inançlarını tebrik ediyoruz. otuz bir Aralık'ı bir Ocağa bağlayan yeni yıl akşamının hiçbir dinle alakası yoktur. Gönlünüzce, dilediğinizce kutlayabilirsiniz. Değerli izleyenlerimiz, Muradiye'ye Yunus Emre Belediyesi tarafından ek hizmet binası açıldı.
Ek hizmet binasının açılışını Yunus Emre Belediye Başkanı Semih Balaban ile birlikte gerçekleştiren ve hemşerilerine seslenen Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, iki milyar liraya yakın altyapı yatırımı yapacaklarının altını çizdi, halk mandıra, kent lokantası, yeni otobüs ve battı çıktı müjdelerini verdi. Zeyrek, hayata geçirecekleri yatırımlarla Muradiye'nin ikinci baharını yaşayacağını ifade etti.
Bugün Muradiye'miz için yapılacak olanlardan sadece bir adımdır bu hizmet binasını açmak.
Çünkü biz Yunus Emre Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi diye bir ayrım artık gözetmiyoruz. Biz mesai saatinde iki başkan, mesai saati dışında abi kardeşiz ve birlikte ortaklaşa hareket etme kültürünü de her yerde hayata geçiriyoruz. Bu açacağımız hizmet binası Muradiye'mizde yaşayan vatandaşlarımız için gerçekten bir kolaylık olacaktır. Bunun farkındayız. Zamanında nüfusun nereye gideceği planlanmayarak sadece bir geçitten istasyonun oradan girilen bir Muradiye'den bahsediyoruz. Ve şu ulaşımda her gün görüyorum ki insanlarımızın üst üste olduğu bir Muradiye'den bahsediyoruz. Sevgili dostlar, Muradiye bu değil. Muradiye de bunu hak etmiyor. Ve ben size bunu buradan sözünü veriyorum. Muradiye az önce başkanımın dediği gibi ikinci baharını yaşayacak. İkinci baharını yaşayacak çünkü Muradiye ve Muradiye'de yaşayan herkes bunu sonuna kadar hak ediyor. Öncelikle ulaşımda on beş tane otobüs aldık. Şu anda vize işlemlerinden geçiyor. on beş otobüsle birlikte Muradiye'mizin ulaşımına kolaylaştırma getireceğiz. Daha sonra biliyorum ki evlerinizin ikinci, üçüncü katından sonra sular çıkmıyor. Altyapı felaket. Bunların hepsini biliyorum ve yaklaşık iki milyar T L, kırk sekiz milyon euroluk kredimizi Muradiye'mizin hizmetine sunacağız. Muradiye'nin bütün altyapısı değişiyor. Mart ayında kazmayı vuruyoruz. Muradiye'mizin bütün altyapısı değişiyor.
Ferdi Başkanımla birlikte bu güzel beldeyi en iyi yere getirmek için elimizden geleni yapmaya başladık ve yapmaya da devam edeceğiz. Bizim Muradiye'ye Yunus Emre olarak en büyük sözlerimizden biri Muradiye'yi yeniden belediye binasıyla kavuşturacağız dedik. İşte bugün burada o sözü yerine getirmenin mutluluğunu, onurunu yaşıyoruz arkadaşlar.
Herkese hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu bir başlangıçtır. Devamı Muradiye'min anasının ak sütü gibi helal olsun yapacağımız hizmetler.
Muradiye ve Manisalılara hayırlı uğurlu olsun dileyelim. Değerli izleyenlerimiz, Turgutlu'da Turgutlu yazarlarıyla buluşuyor etkinliği düzenlendi ve büyük beğeni aldı.
Turgutlu Belediyesi ve Turgutlu Eğitim Sen Temsilciliği tarafından düzenlenen Turgutlu Yazarlarıyla Buluşuyor programı kapsamında Turgutlulu ve Manisalı yazarlar Metin Akdeniz, Mustafa Tarık Özkan, Aytekin Gökkaya, Aydın Aldırmaz ve Havva Ağrıl okurlarıyla bir araya geldi. Yazarlar, ilk olarak kitaplarının içeriği ve yazarlık süreci üzerine bir konuşma gerçekleştirdi. Söyleşinin ardından kitaplar imzalandı. Turgutlu Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Maliz'in de katıldığı program okurlar tarafından da büyük beğeniyle takip edildi.
Turgutlu Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Malis, belediyemiz ve Turgutlu Eğitim Sen Temsilciliği işbirliğiyle Turgutlulu yazarlarımızı okurlarıyla buluşturduk. Turgutlulu ve Manisalı yazarlarımız Metin Akdeniz, Mustafa Tarık Özkan, Aytekin Gökkaya, Aydın Aldırmaz ve Havva Ağaralı yakından tanıma fırsatımız oldu. Yazarlarımıza değerli vaktini bizlere paylaştığı için çok teşekkür ederim, dedi.
Mevlana yedi yüz elli birinci yılında Yunus Emre'de anıldı.
Ya Muhammed, peygamberlik gidiyor diyor. Git gönlünü al, ben affettim, sen kimsin?
Mevlana Celaleddin Rumi, vefatının yedi yüz elli birinci yıl dönümünde Yunus Emre Belediyesi tarafından düzenlenen özel bir programla anıldı. Yunus Emre Millet Çarşısı Etkinlik Salonu'nda gerçekleştirilen program kapsamında, salon girişinde Mevlana'nın sözlerinin yer aldığı sergi alanı oluşturuldu. Programa Yunus Emre Belediye Başkan Yardımcısı Hakan Gürtunca, Yunus Emre Kent Konseyi Başkanı Bektaş Kılınç, Manisa Semazenler Derneği Başkanı Musa Aksaç ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Vahiy Cibril geliyor hocam. Ya Muhammed, peygamberlik gidiyor diyor. Git gönlünü al, ben affettim, sen kimsin? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hemen pardon. Ya böyle biz bu kadar mı kötüyüz ya? Hazreti Ömer'i düşünün. Beş dakika önce Hazreti Ömer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öldürmeye gelmemiş miydi? Beş dakika önceki Ömer kızını toprağa diri diri hadi dayına gidiyoruz deyip de öldürmemiş, görmemiş miydi? Ama Allah-u Teala bir ona Cebrail vasıtasıyla içine bir sevgi koydu. Allah Resulü'nü gelecek ya, Cebrail dedi bırak gelsin. Geldi ve bize Allah-u Teala Settar ismini, yüceliğini gösterdi. Hazreti Ömer'in eski halini bize uzak unutturdu.
Değerli izleyenlerimiz, bir kadını öldüren, diğerini de yaralayan saldırganın yargılanmasına başlanıldı.
Manisa'nın Yunus Emre ilçesine bağlı Muradiye mahallesindeki bir pizzacıda çalışan iki kadından birini öldüren birini de ağır yaralayan tutuklu sanık kurye Ferhat K., ikinci kez hakim karşısına çıktı. Sanık, olayda yaralanan Gül D. ile gönül ilişkisi olduğunu yinelerken, duruşmaya tanık olarak katılan Gül D'nin abisi ise kardeşinin Ferhat K. ile bir gönül ilişkisi olmadığını, olayda ölen Sultan Zencirci ve kardeşinin sürekli olarak Ferhat K. tarafından taciz edildiğini olaydan bir hafta önce öğrendiğini ve bunun üzerine kendisini uyardığını söyledi.
Bugün Manisa Muradiye'de öldürülen Sultan Zencirci ve aynı zamanda e, birlikte ağır yaralanan Güldemir için Manisa Adliyesi'ndeyiz.
Bugün ikinci duruşmaydı, davanın ikinci duruşmasıydı. Abi, Güldemir'in abisi tanık olarak dinlendi. Daha önceki duruşmada Adli Tıp Kurumu raporunun gelmesi istenmişti, akıl sağlığı yerinde olup olmadığıyla ilgili. O rapor gelmediği için dava yirmi dört Mart sabah saat dokuz otuza ertelendi. Biz Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu ve Kadın Meclisleri olarak bu davanın takipçisi olacağız.
Maalesef ki ülkemizde kadın olma gerçeği her gün yüzümüze vuruyor. Zor olma, kadın olmanın ne kadar zor olduğuna dair e, her sabah yeni bir haberle uyanıyoruz. Bu dosyada bundan biri taciz edildiği için, taciz edildiğinden rahatsızlık duyduğunu dile getirdiği için öldürülen bir kadından bahsediyoruz. E, biz de altı bin iki yüz seksen dördün etkin bir şekilde uygulanması ile bu tarz cinayetlerin en azından azalacağına inanıyoruz.
Havalar soğudu. Spile'de yılın ilk karı düştü. Tabii ki hani sadece bir dağ değil, Manisa'yı bilenler ya da daha önceden Spil'i ziyaret edenler bileceklerdir. Doğal bir yaşam var orada. Hayvanlarıyla, bitkileriyle. İşte böylesine soğuk günlerde, karlı günlerde gerek resmi kurumlar gerekse Manisa'nın güzel yürekli insanları oradaki canları unutmuyorlar.
Endemik bitki örtüsü ve yaban hayatı ile son yıllarda yerli ve yabancı turistler ile doğa severlerin ilgi odağı olan bin beş yüz on yedi metre rakımlı Spil Dağı Milli Parkı'nda mevsimin ikinci kar yağışının ardından yaban hayvanları için doğaya yem ve ekmek bırakıldı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü depolarından alınan yem ve restoranlardan toplanan ekmekler, ekiplerce doğaya bırakıldı. Ekipler tarafından bin beş yüz kilogram yonca ve üç yüz kilogram ekmek bırakıldığı öğrenildi. Spil Dağı Milli Parkı'nda başta yılkı atları olmak üzere, tavşan, domuz, kızıl geyik, karaca, çakal, kurt, tilki gibi yaban hayvanları bulunuyor.
Değerli izleyenlerimiz, ne yazık ki bugün Balıkesir'de mühimmat fabrikasında bir facia yaşandı. Patlama sonucunda on üç vatandaşımız yaşamını yitirirken üç vatandaşımız yaralandı.
Balıkesir'in Merkez Karesi ilçesi Kırsal Kavaklı Mahallesi'nde faaliyet gösteren ve patlayıcı üretilen tesiste saat sıfır sekiz yirmi beşte patlama meydana geldi. Patlama, yaklaşık yirmi beş kilometre uzaklıktaki Balıkesir merkezinden de duyuldu. Fabrikanın kapsül üretimi yapılan bölümünde henüz bilinmeyen bir nedenle oluşan patlama binada çökmeye yol açtı. Olayın ardından bölgeye çok sayıda yüz on iki acil sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi.
Park halindeki bir araçtan dört yüz on iki bin liralık sentetik ecza çıktı.
Edinilen bilgiye göre, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Karşıyaka ilçesinde park halinde bulunan ve içerisinde uyuşturucu madde olduğu belirlenen bir araca operasyon düzenledi. Operasyonda araç içerisine konulmuş dört yüz on iki bin iki yüz seksen altı adet sentetik ecza maddesi ele geçirildi. Olayla ilgili gözaltına alınan V S isimli şüpheli, emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Değerli izleyenlerimiz, altında yeni bir uygulama başlatılıyor. yüz seksen beş bin liralık, yüz seksen beş bin liranın üzerinde eğer altın alım satımı yaparsanız kimlik ibra etmek mecburiyetindesiniz.
Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle yürürlüğe sokulacak uygulama ile artık yüz seksen beş bin lira üzerindeki altın işlemlerinde kimlik ibraz edilmesi gerekecek.
Altın fiyatları son on gündür düşüşte diyebiliriz. Hatta iki haftadır düşüşte, on beş gündür düşüşte diyebiliriz. Bunlar bir yatırım fırsatıdır. Bu düşüşler alım fırsatı diyebiliriz buna. Altın en güvenli liman olduğu için yatırımcıların çok tercih ettiği, dövizden ziyade yatırımcıların, uzun vadedeki yatırımcıların tercih ettiği yatırım aracı diyebiliriz. Devletin vermiş olduğu bir karar, sanırım bu yasa dışı şeylerin önüne geçmesi için almış olduğu bir karar. yüz seksen beş bin T L üzeri kimlik ibrazı ve katları işlemlerde de aynı şekilde. Bunu kontrol almak amaçlı böyle bir şey yapması doğrudur. Müşterilerimizin biz isteyeceğiz tabii ki. Devletin almış olduğu karara bağlı tabii ki. Ona biz müdahale nasıl edebiliriz? Yani vermek istemeyen olacaktır illaki. Ama sonuçta bunu almamız gerekecek yani. İllaki korkanlar olacaktır. Ama tabii ki bu ikili güven meselesi olduğu için e, devletimize güvenimiz sonsuzdur tabii her zamanki gibi. Bu tür yasa dışı işlemlerdeki e, sağlamak, kontrolü sağlamak için doğru bir karar olduğunu düşünüyoruz. Esnaflarımızın da, kuyumcularımızın da bizlerin de bu konuda dikkatli olması gerekir.
bin sekiz yüz yetmişti galiba.
Havalar malumunuz soğuk. Artık kış mevsimini yaşıyoruz. Soğuk havalar ciltte kuruluğa sebep oluyor. İşte uzman görüşüyle neler yapılması gerektiğini ekranlarınıza getiriyoruz.
Dermatolog doçent doktor Dursun Türkmen, kış mevsimiyle birlikte iklim şartlarının değiştiğini, nem oranının azalmasıyla birlikte de ciltte bir takım deformelerin ortaya çıkabildiğini ifade etti.
Ee, kış mevsimi geldiği zaman havaların soğumasıyla deri hastalıklarında bazı değişiklikler olmaktadır. Bunlarda en başta deri kuruluğundan bahsedebiliriz. Deri kuruluğu özellikle e, orta yaş ve üzeri kişilerde, özellikle de yaşlılarda e, kış mevsimi geldiğinde artmaktadır. Soğuk havalarda, soğuk rüzgarlardan korunmak, soğuk sudan korunmak e, önem arz etmektedir. E, deriyi nemlendirmek yarar sağlayabilir. Özellikle dermatologların önerdiği e, nemlendirici kremler kullanılabilir. Banyolara dikkat etmek gerekir. Banyolarda özellikle kurutucu sabunlar, şampuanlar, bunlardan kaçınmak gerekir. Deri durumuna göre nemlendirici içeren şampuanlar ve e, kremler, sabunlar kullanmakta yarar var. Banyodan sonra vücudu nemlendirmek e, gerekebilir. E, bunlar faydalı olabilir. Ayrıca dermatolojik olarak e, bazı hastalıklar e, kış mevsiminde birazcık artabiliyor. Bunlardan bir tanesi yağlı egzama dediğimiz halk arasında bizim seboreik dermatit dediğimiz e, hastalık. E, nereleri tutuyor? Yüz bölgesini, saçlı deriyi, e, boyun bölgesini, koltuk altı gibi yerleri, özellikle yağlı deri dediğimiz bazı bölgeleri e, tutuyor. Bu da e, kış mevsiminde lezyonlar biraz şiddetlenebiliyor. Yaz
Değerli izleyenlerimiz, bugünlük ana haber bültenimizin sonuna geldik. Balıkesir'deki mühimmat fabrikasında ne yazık ki patlama sonucunda on üç vatandaşımız yaşamını yitirmişti. Ee, hem Tanrı'dan, Yüce Allah'tan başsağlığı dileyelim. Ee, kendilerine mekanları cennet olsun dileyelim. Hem de üç tane hastanede tedavi gören vatandaşımız var. Acil şifalarımızı iletelim. Bugün yirmi dört Aralık dedik. Hristiyan alemi için Noel bugün. Yani yirmi beş Aralık'ta yarın itibariyle Hazreti İsa'nın doğumunu kutlayacaklar. Doğum gününü kutlayacaklar. Hristiyanlık inancına mensup değerli dostlarımız varsa buradan kendilerini de tebrik ediyoruz. otuz bir Aralık akşamın, yani yeni yılın hiçbir dinle alakası olmadığında bazı arkadaşlara buradan hatırlatıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, yarın akşam saat on yedide T V ekranlarında ana haber bülteninde buluşuncaya dek ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu bir akşam geçirmenizi diliyorum.